Ayşen doğduğundan beri ailesinin göz bebeğiydi. İstanbul'un köklü ailelerinden birinin kızıydı. Babası iş adamı, annesi seçkin bir cemiyet hanımefendisiydi. Evin mermer avluları, kristal avizelerle dolu salonları, hizmetçilerin sabah akşam koşturduğu geniş bahçeleri vardı. Ayşen bu ihtişamın içinde büyümüştü. Ancak kalbinin sesi hiçbir zaman bu gösterişli dünyanın sesiyle aynı olmamıştı. O günde diğerlerinden farksız başlamıştı. Ayşen, zarif çiçek desenli elbisesiyle konağın balkonunda oturuyor, kahvesini yudumluyordu. Gözleri uzakta görünen İstanbul'un eski sokaklarına takılmıştı. İşte o sokaklarda tanımıştı Onur'u. Onur, fakir bir ailenin oğluydu. Kendi elleriyle harçlığını çıkarıyor, üniversite harcını ödeyebilmek için tam üç işte birden çalışıyordu. Bir kafede garsonluk yaparken karşılaşmışlardı. Ayşen bir gün arkadaşlarıyla gittiği o küçük kafede kahvesini getirirken yere düşürdüğü fincanı kaldıran Onur'un gözlerine bakınca her şey başlamıştı. Sıcak, samimi, güven veren bir bakış. Onur bir soylu değildi. Üzerinde marka kıyafetler yoktu. Konuşmaları gösterişli değildi. Ama sözlerinde dürüstlük, bakışlarında inanç vardı. Ayşen ilk başta ailesinden gizli Onur'la buluşmaya başladı. Küçük parklarda, ıssız sokaklarda, vapurda. Her anı paha biçilmezdi. Birbirlerine anlattıkları hayaller, umutlar, korkular. Ayşen, Onur'un yanında gerçek hayatı görüyordu ve her geçen gün ona daha da aşık oluyordu. Fakat bu aşk uzun süre gizli kalmadı. Bir gün Ayşe'nin erkek kardeşi Burak onları birlikte gördü. Öfkeden deliye döndü. Evlerine geldiği an sofranın ortasında patladı. Bu rezilliği hemen durduracağız. Fakir bir serseriye gönlünü kaptırmış. Ne hale geldik biz? Annesi ise çatalı masaya sertçe bıraktı. Ne yaptığını sanıyorsun Ayşen? Ailemizin onurunu iki paralık edeceksin. Ayşen başını önüne eğmedi. İlk defa hayatında ailesine karşı dik duruyordu. Ben Onur'u seviyorum. Parası yoksa ne olmuş? Kalbi var, vicdanı var, emeği var. Bu sözler babasının sabrını taşırdı. Evin reisi olan Sami Bey yüzü kızarmış bir halde ayağa fırladı. Ya bu saçmalıktan vazgeçersin ya da bu evden defolup gidersin. Bize böyle bir rezilliği yaşatacak bir kızımız yok bizim. Ayşen o gece valizini kendi elleriyle hazırladı. Hizmetçilerin ağlayan gözleri önünde konaktan ayrıldı. Elinde sadece birkaç kıyafet, kalbinde ise sarsılmaz bir sevda vardı. Onur, Ayşe'nin kapısına geldiğinde kızın gözlerinde tek bir pişmanlık zerresi bile yoktu. İkisi de biliyordu. Hayat artık kolay olmayacaktı.
İstanbul'un arka sokaklarında küçük bir bodrum katı kiraladılar. Duvardan sarkan nem kokusu, incecik camlardan sızan soğuk rüzgar, sabaha kadar caddeden gelen korna sesleri. Bütün bunlar Ayşen için yeni bir dünya demekti. Ama şikayet etmedi. O sadece Onur'un gözlerine bakıyor, her şeyin değer olduğunu hissediyordu. Onur daha çok çalışmaya başladı. Gündüzleri bir tamircide, geceleri bir restoranda, hafta sonları ise bir inşaatta. Ayşen ise boş durmadı. Kendi elleriyle dikiş dikti, eski kitapları tamir etti. İkinci el eşyalar satarak para kazandı. Birlikte yemek pişiriyorlar, birlikte üşüyorlar, birlikte gülüyorlardı. Ve her gece yastığa başlarını koyduklarında birbirlerine fısıldıyorlardı. Bir gün her şey değişecek. Sadece sabret. Ayşe'nin ailesi ise onun yokluğunu sadece dedikodu konusu yapmakla yetiniyordu. Annesi sosyetede şöyle diyordu. Bizim kızımız yoldan çıktı. Bizimle bir alakası kalmadı. O bizim için yok artık. Babası Ayşe'nin adını evde yasakladı. Kardeşi Burak ise ondan söz eden hizmetçiyi anında işten çıkarıyordu. Ayşen bunların hiçbirini öğrenmedi. Onur da ondan gizledi. Çünkü Ayşe'nin kalbi zaten fazlasıyla ağır bir yük taşıyordu. Fakat kaderin başka planları vardı. Onur bir gün çalıştığı tamircide önemli bir müşteriyle tanıştı. Türkiye'nin en büyük teknoloji firmalarından birinin sahibi İhsan Bey. Arabası arıza yapınca Onur canla başla çalışmıştı. İhsan Bey, Onur'un pratik zekasına hayran kaldı. Gel benimle çalış, sana büyük fırsatlar sunacağım. Onur için hayat yeni başlıyordu. Onur, teknoloji sektörüne adım attıktan sonra her gününü bilgi öğrenerek geçirdi. Gece yarılarına kadar çalışıyor, her kitabı, her makaleyi okuyor, her yazılımı inceliyordu. Ayşen de ona destek oluyordu. Birlikte kod yazmayı öğreniyorlardı. Aylar geçti. Onur, İhsan Bey'in firmasında en güvenilir çalışanlardan biri oldu. Fikirleri, projeleri o kadar değerliydi ki sonunda İhsan Bey ona ortaklık teklif etti. Ayşen o günü hayatı boyunca unutamayacaktı. Onur, küçük bodrum katında dizlerinin üzerine çöktü ve elinde parlayan küçük bir yüzükle ona tekrar evlenme teklif etti. Sen zenginlikten vazgeçtin. Ben sana şimdi gerçek bir hayat sunmak istiyorum. Benimle sonsuza kadar kalır mısın? Ayşen gözyaşları içinde evet dedi. İlk evlilikleri gibi bu da bir yemin değildi. Bu, hayat boyu sadakatin, emeğin, aşkın yeminiydi. O gece eski çay bardaklarında kutlama yaptılar. Lüks yoktu. Gösterişli bir hayat yoktu. Sadece iki kalbin yan yana durduğu, iki ruhun birbirine sığındığı bir geceydi. Ama kader onları çok daha ileri taşıyacaktı.
Onur birkaç yıl içinde İhsan Bey'den devraldığı şirkete liderlik edecek, yeni projelerle adını ülke çapında duyuracaktı. Ve Ayşen, bir zamanlar fakir olduğu için ailesinden dışlanan o kız, ülkenin en güçlü kadınlarından biri olacaktı. Ama bu daha başlangıçtı. Çünkü geçmiş henüz tam anlamıyla hesaplaşılmamıştı. Ayşe'nin ailesi çok yakında yaptıkları hatanın bedelini görecekti. Yıllar su gibi akıp geçti. Ayşen ve Onur'un aşkı zamanla daha da büyüdü, güçlendi. Artık küçük bir bodrum katında değil, şehrin en gözde semtlerinden birinde, camdan kulelere bakan lüks bir rezidansta yaşıyorlardı. Onur, teknoloji dünyasında adeta bir dev olmuştu. Kurdukları yazılım şirketi sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da adından söz ettiriyordu. Girişimcilik ödülleri, uluslararası anlaşmalar, televizyon programları. Onur'un adı artık herkesin dilindeydi. Başarısıyla sadece iş dünyasını değil, Ayşe'nin hayallerini de taçlandırmıştı. Ayşen, Onur'la birlikte her adımda yer aldı. Şirketin insan kaynakları bölümünü yönetiyor, sosyal sorumluluk projelerinde öncülük ediyordu. İkisi birlikte bir imparatorluk inşa etmişlerdi. Ama hayat sadece başarıdan ibaret değildi. Geçmişteki yaralar hala açık duruyordu. Öte yanda Ayşe'nin ailesi zor zamanlar geçiriyordu. Sami Bey'in işleri yanlış yatırımlar ve ekonomik krizler yüzünden dibe vurmuştu. Bir zamanlar görkemli olan konağın kapıları icra memurlarıyla dolup taşıyordu. Annesi Belkıs Hanım eski cemiyet arkadaşlarının yüzüne bakamaz olmuştu. Bir zamanlar asalet diyerek küçümsedikleri herkes şimdi onlardan uzak duruyordu. Burak ise yaptığı kötü ortaklıklarla ailenin son kalan mal varlığını da eritmişti. Sokaklara düşmemek için son çare olarak eski tanıdıklardan borç dilenmeye başladılar. Bir gece konağın geniş salonunda soğuk bir yalnızlık içinde otururken Belkıs Hanım gözyaşlarını tutamadı. Ne hale düştük Sami. Ayşe'nin kıymetini bilemedik. Belki de onu geri kazanmalıyız. Sami Bey başını öne eğdi. Gururu kırılmış, dizlerinin bağı çözülmüştü. Ayşen, bir hayır gecesine davet edildiği o akşam geçmişinden kimseyi görmek niyetinde değildi. Üzerinde zarif bir gece elbisesi, kulağında inci küpeler, Onur'un kolunda gülümsüyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde bir bağış müzayedesi düzenlendi. Onur, şirketleri adına büyük bir bağış yapınca sahneye çağrıldı. Sunucu mikrofonla kalabalığa seslendi.
İşte karşınızda ülkemizin en genç ve başarılı iş adamlarından biri, Onur Yıldırım. Salon alkışlarla çınlarken arka sıralarda bir çift yorgun göz hayretle Onur'a bakıyordu. Ayşe'nin babası Sami Bey ve annesi Belkıs Hanım davete son umut olarak katılmışlardı. Ve şimdi sahnede gördükleri o adam yıllar önce kızlarını fakirlik yüzünden reddettikleri gençten başkası değildi. Belkıs Hanım'ın dudakları titredi. Bu, bu çocuk, Onur. Burak da yanlarında şaşkınlıkla fısıldadı. İnanamıyorum, fakir dediğimiz adam şimdi milyarder olmuş. Davet sonunda Ayşen salonun çıkışında babasıyla göz göze geldi. Saniyeler süren o bakışta her şey anlatılmıştı. İhanet, pişmanlık, özlem. Sami Bey titrek bir sesle yaklaştı. Kızım, affet bizi. Biz yanlış yaptık, sana layık olamadık. Ayşen babasına baktı. Yüzündeki kırışıklıklar, çöken omuzlar, zamanın ve pişmanlığın acımasız izleriydi. Yüreği burkulsa da Ayşen asla eski yaraları açmak istemedi. Yumuşak ama mesafeli bir sesle cevap verdi. Affettim baba. Ama artık hayatım başka bir yerde. Siz kendi yolunuzu çizmek zorundasınız. Belkıs Hanım da yaklaşıp ağladı. Ne olur bizi bırakma. Onur Ayşe'nin elini sıktı. Bir bakışıyla her şeyi söyledi. Karar senin. Ne olursa olsun yanında olacağım. Ayşen bir an düşündü. Sonra başını salladı. Size yardım edeceğim. Ama sadece maddi olarak. Hayatımın kontrolünü asla bir daha vermeyeceğim. Ertesi gün Ayşen bir avukat aracılığıyla ailesinin borçlarını kapattı. Konağı ipotekten kurtardı, asgari bir geçim sağladı. Ama onların hayatına geri dönmedi. Artık onun ailesi kendi kurduğu aileydi. Onur'la birlikte her zorluğu aşarak inşa ettikleri, sevgi ve emekle yoğrulmuş bir hayat. Ayşen, geçmişte seçimini sevdiği adamdan yana yaparak kaybettiğini sanmıştı. Ama şimdi anlıyordu. Asıl kazanan oydu. Çünkü gerçek sevgi, gerçek sadakat parayla ya da soyadıyla ölçülemezdi. Onur bir akşamüstü gün batımına karşı Ayşe'nin elini tuttu ve fısıldadı. İyi ki seçtin beni. İyi ki her şeye rağmen yanımda kaldın. Ayşen gözlerini kapadı, yüzünde hafif bir tebessümle cevap verdi. Sen benim en büyük zaferimsin. Gökyüzü kırmızıya çalarken geçmişin acıları uzak birer gölge gibi kayboldu. Yeni hayatları umut ve aşkla ışıldıyordu. Ayşen, sabah güneşinin yatak odasına süzüldüğü o gün telefonunun çalmasıyla uyandı. Onur hala yanındaydı, yüzünde huzurlu bir ifade. Telefon ekranında şirketin genel müdür yardımcısının adı yanıp sönüyordu. Acil! Ayşen derin bir nefes alıp cevapladı.
Saniyeler içinde hayatlarının en büyük haberiyle sarsıldılar. Onur'un kurduğu yazılım şirketi, Amerika merkezli dev bir teknoloji grubu tarafından satın alınmak üzereydi. Rakam öyle büyüktü ki ülkenin en büyük girişim başarılarından biri olacaktı. Birkaç hafta içinde her şey değişti. Televizyonlar, gazeteler, dergiler, sosyal medya. Her yerde Onur'un ve Ayşe'nin başarı hikayesi anlatılıyordu. Yoktan var edilen imparatorluk, gerçek aşkın zaferi, ülkenin gururu gibi başlıklar yankılanıyordu. Dünyanın dört bir yanından davetler alıyorlardı. Konferanslar, paneller, ödül törenleri, Hollywood yıldızlarıyla aynı etkinliklerde yer alıyor. Devlet başkanlarının katıldığı özel yemeklere davet ediliyorlardı. Onur'un ismi artık sadece bir iş adamı olarak değil, bir ilham kaynağı olarak anılıyordu. Ayşen ise yardım kuruluşları kurmuş, genç girişimcilere destek programları başlatmıştı. Bir sabah lüks evlerinin kapısı çaldı. Kapıda yüzü utançtan kızarmış Sami Bey ve Burak vardı. Yanlarında ise eskiden kibre bürünmüş ama şimdi çaresizlik içinde kırılmış Belkıs Hanım duruyordu. Burak ayakkabısının ucunu ezerken güçlükle konuştu. Ablacığım, yardımına ihtiyacımız var. Ayşen onları evine aldı. Çünkü içinde hala kırıntı kadar bir merhamet kalmıştı. Onların düştüğü hal yürek burkucuydu. Eski ihtişamdan eser yoktu. Burak iflas etmişti. Sami Bey'in kalp krizi sonrası işleri tamamen batmıştı. Belkıs Hanım'ın kalan birkaç mücevheri de borçlar için satılmıştı. Ayşen sessizce dinledi. Sonra yavaşça sordu. Ben Onur'la evlenirken bana nasıl davranmıştınız, hatırlıyor musunuz? Sami Bey gözlerini kaçırdı. Burak başını eğdi. Belkıs Hanım ağlayarak yere çöktü. Bizi affet kızım. O zaman ne kadar aptal olduğumuzu şimdi anlıyoruz. Sen bizim gururumuzsun. Ayşen gözyaşlarına boğulmuş bu insanlara baktı. İçindeki acı zamanla yerini bir tür anlayışa bırakmıştı. Ama aynı zamanda şunu da biliyordu. İnsanlar her zaman değişmezdi. Bazıları ancak mecbur kalınca boyun eğerdi. Onur, Ayşe'nin yanında sessizce oturuyordu. Konuşmaya karışmadı. Kararı Ayşen'e bıraktı. Ayşen bir an durduktan sonra kibar ama kesin bir dille konuştu. Size yardım edeceğim. Ama hayatıma tekrar müdahale etmenize izin vermeyeceğim. Geçmişteki hatalarınızı telafi etmek sizin sorumluluğunuz. Burak hemen atıldı. Bir iş, bir şans versen.
Ayşen gözlerini kısıp Burak'a baktı. O zaman içinde bir şey anladı. Burak değişmemişti. Sadece yine hazır bir başarıya tutunmak istiyordu. Ayşen nazik ama soğuk bir şekilde cevapladı. Eğer gerçekten çalışmak istiyorsan Onur'un kurduğu Genç Girişimciler programına başvurabilirsin. Ama burada torpil yok. Burak bozuldu ama başka çareleri yoktu. Teşekkür ettiler ve çekildiler. Ayşen o gece balkonda yıldızlara bakarak düşündü. Ailesi yüzünden yıllarca aşağılanmış, yalnız kalmıştı. Ama Onur'la kurduğu hayat ona gerçek mutluluğun sabır ve sevgiyle geldiğini kanıtlamıştı. Onur yanına gelip sessizce sarıldı. İyi ki affettin. Ama en önemlisi, iyi ki onların artık hayatını yönetmesine izin vermiyorsun. Ayşen başını Onur'un omzuna yasladı. Geçmiş artık sadece bir hikaye. Gelecek bizim. Burak, Ayşe'nin önerdiği programa başvurdu. İlk başta şımarık tavırları yüzünden başarısız oldu. Ama zamanla gerçek dünyada ayakta kalmanın kolay olmadığını anladı. Sami Bey ve Belkıs Hanım küçük bir butik açtı. Geçmişin lüks hayatından çok uzak bir yaşantıydı. Ama bu kez daha dürüsttüler. Belki de hayatın tokadı onlara hak ettikleri dersi vermişti. Ayşen ise Onur'la birlikte yeni projelere imza atıyordu. Daha fazla genç girişimciye destek veriyorlar. Çocuklar için eğitim merkezleri açıyorlardı. Şimdi her şey daha anlamlıydı. Çünkü servet sadece para değildi. İnşa ettikleri güven, aşk ve dürüstlük onların gerçek zenginliğiydi. İstanbul'un en görkemli salonlarından biri ışıl ışıl parlıyordu. Dünyanın dört bir yanından iş insanları, akademisyenler ve liderler bir araya gelmişti. Sebep mi? Ayşen ve Onur'un aldığı Dünya İyilik Liderleri Ödül Töreni. Sahneye adım attıklarında binlerce kişinin alkışları arasında yürüdüler. Işıklar altında Ayşe'nin gözleri doldu. Onur'un avucunun içinde kendi ellerini buldu. Bu küçük dokunuş, birlikte geçirdikleri tüm fırtınaların, acıların ve zaferlerin bir özeti gibiydi. Sunucu gülümseyerek açıkladı. Bu ödül sadece maddi başarıları değil, insanlığa yapılan katkıları da temsil ediyor. Ayşen Hanım ve Onur Bey, sayısız hayatı değiştirdiniz. Teşekkür ederiz. Sahnede ödülü aldıkları anda geçmişleri bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçti. Yalnızlık, küçümsenme, gözyaşları ve şimdi gurur, sevgi ve sonsuz minnet vardı.
Törenin ardından beklenmedik bir sürpriz oldu. Sami Bey ve Belkıs Hanım ellerinde mütevazı bir buket çiçekle kulise geldiler. Yüzlerinde pişmanlık ve hayranlık iç içeydi. Sami Bey titrek bir sesle konuştu. Seni o zaman göremedik kızım. Sana ihanet ettik. Ama bugün burada sana bakınca sadece gurur duyuyoruz. Belkıs Hanım da gözyaşlarını silemedi. Affedilmeyi hak etmiyoruz. Sadece seni sevdiğimizi bil istedik. Ayşen birkaç saniye sessiz kaldı. Kalbinin derinliklerinde hala bir sızı vardı. Ama aynı zamanda affetmenin ağırlığını da biliyordu. Başını salladı. Hayat insana en iyi dersi zamanla veriyor. Ben sizi affettim. Ama geçmişi unutamam. Sadece ileriye bakabiliriz. Birbirlerine sarıldılar. O an Ayşen kalbinin tam anlamıyla özgürleştiğini hissetti. Aylar ilerledikçe Ayşen ve Onur'un projeleri büyüdü. Yurt dışına açıldılar. Türkiye'de yüzlerce eğitim bursu sağladılar. Köylerde okullar açtılar. Ayşen, köy çocuklarının gülüşlerinde kendi çocukluğunu görüyordu. Bir zamanlar küçümsenen o fakir kız, şimdi binlerce hayatı güzelleştiriyordu. Onur ise iş dünyasında etik liderliğin simgesi olmuştu. Servetleri devasa boyutlara ulaşsa da mütevaziliklerini asla kaybetmediler. Bir gün Boğaz kıyısında yürürken Onur durup Ayşen'e döndü. Biliyor musun, benim en büyük yatırımım neydi? Ayşen gülümseyerek sordu. Ne? Onur, Ayşe'nin elini tuttu ve kalbine götürdü. Sana inanmak, senin yanında kalmak. Ayşe'nin gözleri doldu. O da Onur'un ellerini tuttu. Ve senin bana verdiğin sevgiyle her şeye rağmen ayakta durdum. Aralarındaki sessizlik her şeyden daha anlamlıydı. Boğaz'ın suları gecenin karanlığında parıldıyordu. Tıpkı onların aşkı gibi. Dalgalarla dövülen ama asla sönmeyen bir ışık gibi. Ayşen, bir gün kendi hayatını anlatacağı bir kitap yazmaya karar verdi. Adı şu oldu: Küçümsenen Bir Kızın Mucizesi. Kitabının ilk sayfasına şunu yazdı. Hayat, kimin yanında olduğunla ilgilidir ve kimin kalbinde yer bulduğunla. Para, şöhret ya da soyadı değil, cesaret ve sevgi gerçek servettir. Ve işte böyle. Ayşen ve Onur'un hikayesi, küçümsemeye, ihanete, yoksulluğa karşı bir zafer şarkısı olarak tarihe geçti. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.